Herkese merhabalar. Spor Severler T V kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle iyi seyirler diliyorum. Gündem konusu futbol. Futbolda on üçüncü hafta oldu. on üçüncü hafta sonunda lider Galatasaray farkını, yani bir puanla farkı e, liderliğini sürdürüyor. Fenerbahçe'de hemen takipçisi. Trabzonspor aynı şekilde. Yalnız Beşiktaş'la Samsunspor da bir bir berabere kaldı. Onlar da Samsun'da onun hemen arkasında, Trabzon'un arkasında liderlik yarışını sürdürüyor. Göztepe, e, Gaziantep Futbol Kulübü ve Beşiktaş yedinci sırada, Alanyaspor, Konyaspor, Kocaelispor şeklinde sıralanıyor. Çaykur Rizespor, Antalya, Başakşehir, kasımpaşa Gençlerbirliği, Eyüpspor, Kayseri ve Karagümrük e, olarak lig sıralaması bu şekilde. Bu hafta otuz bir gol mü atıldı? Evet, gol sayısı bayağı iyi geçen haftalara bakarak. Fakat büyük takımların şöyle bir özelliği oldu. Adeta uyuyarak çıktılar. Yani Galatasaray herhalde Kocaeli'de aklı kaldı. Hala orada. Bir türlü toparlanamadı. Gençlerbirliği karşısında bir sıfır mağlup duruma düştü. Daha sonra da oyunu toparladı Gençlerbirliği. Hatta iki üç gol pozisyona girdi. Atsaydı işi çok zor olacaktı. Hatta sonradan gol de attı ve hatta zor bitirdi maçı. Onu söyleyelim yani. Fenerbahçe yine aynı şekilde e, Çaykur Rizespor deplasmanında gerçekten adeta uyudu. Yani iki tane gol üstte yedi, altı on altı şeklinde. Yani inanılır gibi değil. Sanki geçmiş yıllardaki gibi hastalığı devam ediyor gibiydi. Fakat birdenbire ikinci yarıda e, uyandı. Yoksa durum kötü olacaktı. Şimdi herkes kazanınca tebrik ediyor da yani kaybettiğiniz zaman da aynı şeyler söylenecektir. Bence iyi oynamıyorlar. Aynı şekilde Trabzonspor gene aynı şekilde. Hatta bunların rakipleri on kişi kalmasına rağmen işleri zor gidiyor. Zaten dediğim geçen hafta da söylemiştim. Büyük takımlar zor kazanıyor. Yani Avrupa Ligi'ne de gittikleri için, Avrupa'da da mücadele ettikleri için başarılı değiller. Tabii ta-, sadece lig kaldığı zaman başarılı futbol çıkartabiliyorlar. Kadroları iyi, fena değil ama hem Avrupa hem lig olduğu zaman zorlandıkları kesin bu yıllardan beri. Bu böyle. Avrupa'yı sonuna kadar sürdüren zaten şampiyonluk yarışlarında geç kalıyor. Bunu da sonuna kadar sürdüren Fenerbahçe oluyor. Genelde o da e, otomatikman de şampiyonluğunu kaybetmiş oluyor. Çünkü en ufak bir hata yapıyorsunuz. Yaptığınız hata sonucunda da e, şeyi kaybetmiş oluyorsunuz yani. Onun için Avrupa'da yarışı sürdüren takımların işleri zor. Yani ama şimdi Beşiktaş'ta şöyle söyleyeyim. Samsunspor hem Avrupa Ligi'nde hem Türkiye, üstelik Avrupa Ligi'nde lider oldu yani, onu da söyleyelim. Demek ki oluyormuş isterseniz. Ee, bunun için de biraz daha çalışmak gerekiyor. Çalışmadan hiçbir şey başaramazsınız yani. Çok iyi çalışırsanız çok başarılı sonuçlarda imza atmış olursunuz. Onun için de ona göre hareket etmeniz gerekiyor diye düşünüyoruz. Ee, tabii dediğim gibi sonradan hep aklıma gelir diyor ya şairin dediği gibi, bu şekilde bir lig oldu. Ama İyi değiller yani gördüğümüz kadarıyla pek iç açıcı bir durum yok. Her ne kadar Fenerbahçe farklı kazansa da hani şimdi herkes şaşalı günleri sever. Hava vermeyi de çok sever. Biz de havayı çok severiz. Ama e, diyelim ki iki sıfır iken bir de gol pozisyonu vardı. üç sıfır olsaydı belki ondan da kurtarabilir miydi? Kurtarsaydı işte daha önceki yıllarda kendi sahasında üç sıfırdan dört üç kazandığı gaziantep maçı olsun, Galatasaray maçları olsun. Bu durumda olabilir mi? Evet, buna dikkat etmek lazım. Yani çünkü hata üstüne hata yapıyorlar. Üstelik de yani öyle bir goller yiyorlar ki inanılır gibi değil. Ee, daha sonra da tamam futbol olarak oynuyorsun ama baştan işi sıkı tutman gerekmez mi? Yani buna dikkat edilmesi gerekiyor diye düşünüyorum. Benim düşünceme göre bu işin şakası yok. Futbol şakaya gelmez. Daha doğrusu hiçbir spor şakaya gelmez. Onun için çalışmanız gerekiyor. Çalışmadan, mücadele etmeden başarılı olamazsınız. Yani olmak istiyorsanız eğer sonuna kadar mücadele şart. Ve sonunda da kazanıyorsunuz ama iş zor oluyor. Baştan işi sıkı tutmakta yarar var diye düşünüyorum. Evet, şimdi sırasıyla ligin maçlarını değerlendirelim. Haftanın açılış kar- karşılaşmasında Kayserispor kendi sahasında aslında futbol olarak pek bir şey yoktu ama golden başka bir şey yoktu. Gaziantep eline geçen fırsatları çok iyi değerlendirdi. Kayserispor'un defansı boş bırakması nedeniyle üç tane üst üste gol yedi ve karşılaşmayı kaybetti. Yani kısaca özetini söylemek gerekirse bu. Kayserispor aslında beklenen futbolu oynayamadı. Niye oynayamadı onu da tabii şöyle söyleyeyim, yani her ne kadar hoca en çabuk yaptığımız şeylerden birisi teknik direktörü değiştirmek. Teknik direktörü değiştirmek de bir şey elde edemiyorsunuz. Yani sonuçta sil baştan bir daha yapıyorsunuz. Sil baştan bir daha yapıyorsunuz. O zaman aynı yere dönüp dolaşıp geliyorsunuz. O zaman da hiçbir şey değişmiyor. Yani bunun için bence daha iyi mücadele etmek gerekiyor. Yoksa şöyle söyleyeyim, teknik direktör değişince futbolcuların şeyi mi değişecek? Yok, bence değişmiyor yani. Sadece oynamaları gerekiyor. Oynamazsa yani teknik direktör ne yapacak yani? Yani elinde sihirli değnek yok ya. Dünyanın en iyi teknik direktörünü de getirseniz başaramasa başaramıyor işte. Onun için çok dikkat etmek gerekiyor. Ya daha doğrusu bu işler şakaya gelmiyor. Teknik direktör en çabuk harcanan kısım olduğu için futbolculara da sözleşmeler uzun süreli olduğu zaman adamın umurunda değil. Benim gördüğüm kadarıyla bunu da yaşıyoruz. Kadro dışı bırakılıyor. Mesela kadro dışı bırakılsa ne olacak? Şimdi maaşını gene ödemiyor musunuz? Ödüyorsunuz. E değişen bir şey yok ki. Yani kadro dışı bırakmak her şeyi çözüyor mu? Çözmüyor. Onun için de neye dikkat etmek gerekiyor? Bence baştan işi sıkı tutmak lazım ama ne yazık ki bu da Türkiye'de bir ara getirdiler ama o da olmadı. Bence başarıya göre verilse paralar daha iyi olacak ama ne yazık ki o da yok yani. Eyüpspor kendi sahasında, evet İstanbul derbisi diyoruz. Zaten şimdi semt derbisi diyorlar da semt derbisi niye? O zaman Beşiktaş da semt değil mi o zaman? Nasıl on iki derbi oluyorsa bu da derbidir bence yani. İKAS Eyüpspor'la aslında derbiler de farklı, bu konuda bir farklı konu da neyse. İKAS Eyüpspor Fatih Karagümrük'le bir bir berabere kaldı. Her iki takımın İyi bir mücadelesi vardı ama sonuçta kazanan çıkmadı. bir bir beraberlikte bitti. Gelelim Galatasaray. Lider Galatasaray kendi sahasında Gençler, başkent temsilcisi Gençler Birliği ile oynadı. Gençler Birliği iyi başladı. Sonunda iyi getirebilirdi. Çok da gol pozisyonu da yakalamayı başladı. Çok da akıllıca da oynuyordu. Hatta Galatasaray'ın ne, ne oynadığını da bilmiyordu bir ara. Ondan sonra da daha doğrusu gol pozisyonu yakalıyordu fakat onlar da atamadı. Osimhen'in yokluğu Galatasaray'a çok zarar vermiş gibi görünüyor gördüğümüz kadarıyla. Onun için yani bu işi bir an önce Osimhen'in gelmesi lazım. Osimhen gelmediği zaman Galatasaray'ın yarısı gitmiş yani. Durum onu gösteriyor. Daha güzel olması gerekirken ne yazık ki iyi değil. Onu da söyleyelim. Ee, yani Allah'tan son dakikalarda işte İlkay Milkay'ın golleriyle bu iş çözüldü ama Gençler Birliği son dakikalarda gene beraberliği sağlayabilirdi. Hatta öne bile geçebilirdi ama ne yazık ki gol pozisyonunu yakaladığın zaman değerlendiremezsen, rakip de değerlendirdiği zaman sizin orta, siz zaten otomatikman bitmiş oluyorsunuz. Onu söylemeli. Yani Galatasaray'ın işi zordu. Zor kazandı yani. Gerçekten Gençler Birliği biraz mesela aynı Beşiktaş'ın Galatasaray maçında olduğu gibi Sergen'in takımı geri çekmesiyle bence puanı almıştı. Ama burada da aynı hatayı bence Volkan Demirel yaptı. Eğer e, hücum nasıl olsa kaybedeceksen, yani bunun biri, ikisi, üçü fark etmiyor ki. Sonuçta futbolunu oynarsan kazanırsın. Kazandığın zaman da göklere çıkarırsın. Türkiye'de böyle bir şey var. Kaybettiğin zaman yerden yere vurursun. O da ayrı bir konu. Göztepe Kocaeli Spor maçına gelelim. Orada da iyi bir futbol vardı. Futbol vardı ama gol yoktu ne yazık ki. Kocaeli Spor da Galatasaray'ı yenmesiyle beraber bir zaten iyi oyna, oynamaya başlamıştı. Bunun devamı da gelecek gibi görünüyordu. Fakat Göztepe iyi bir takım. Tabii ama iyi olmak yetmiyor. Gol atmanız gerekiyor. İşte Kocaeli Spor'da Göztepe'de gol atmakta başarılı olamayınca karşılaşma başladığı gibi golsüz sona erdi. Beşiktaş kendi sahasında Samsunspor'u ağırladı. Beşiktaş Samsunspor son günlerin flash takımlarından birisi. Daha doğrusu geçen yıldan itibaren gelen bir e, yükselme var. Bunu Avrupa'da da kanıtladı. Avrupa'da yenilgisiz ve e, lider olarak sürdürüyor yani liderliğini. Hem de maç kazanıyor. Kazanırken farklı da kazanıyor yani. Bunu da söyleyelim yani. Beşiktaş karşısında da bir sıfır geriye düşmesine rağmen, penaltı golüne rağmen orada da yani penaltıyı daha önceden vermesi gereken vermedi. Ele çarpma. Bu zaten hakemler ne yaptığı belli değil ya. Şimdi adam eline çarpmış. E, Fenerbahçe maçında veriyorsun. Beşiktaş maçında vermiyorsun. Sonradan yani pen, gerçek penaltıyı vermiyorsun. Penaltı olmayanı veriyorsun. Nasıl oluyorsa bu da anlaşılır gibi değil. Ama buna da şimdi Samsunspor da zaten iyi oyunuyla e, dengeyi buldu. Hatta Ersin Destanoğlu destan yazdı. Yani Samsunspor öne de geçebilirdi. Onu da söyleyelim. İyi futbol oynuyor. Dikkat edilmesi gereken takımlardan birisi. Yani e, şey boş geçtiğiniz anda Samsunspor'a kaybedersiniz. Dikkat etmeniz gerekiyor. Alanyaspor, evet Kasımpaşa, Kasımpaşa dediğim gibi ne yaptığı belli olmayan takımlardan birisi demiştim ya. Evet, bugün de onu yaşadık. E, Alanyaspor <clears throat> Kendi sahasında yenildi. Bir Galatasaray yenmişti. Yani iki üç maç kaybetti zaten. Yani kolay kolay düşünsenize İstanbul'da Fenerbahçe'den puan aldı. İşte e, bütün takımlardan puan aldı yani. Eyüp'ten aldı. Yani e, inanılır gibi değil. Yani çok Trabzonspor'la berabere kaldı. İyi futbol oynuyor fakat kendi sahasında Kasımpaşa yenildi. Dedim ya, Kasımpaşa. Ne yapacağı belli olmayan bir takım. Bir bakıyorsunuz e, yerlerde sürüyor. Bir bakıyorsunuz ummadık takımları yeniyor. Evet, e, ikisi de Fenerbahçe'den puan alan takımlardı. Yani sonuçta deplasmanda kazanan Kasımpaşa oldu. Yani gerçekten Alanyaspor'u sahasına yenmek de büyük başarı. Yani hatta Galatasaray sahayı dar etmişti yani. İyi futbol oynuyorlar ama tabii kazanamadığınız zaman hiçbir şey yaramıyor. Gol ve goller atmak zorundasınız. Atarsanız kazanıyorsunuz. Atamadığınız zaman gol, gol atamazsanız zaten maçı kazanma şansınız yok. Evet, Rizespor Fenerbahçe. Fenerbahçe geçen yıl olduğu gibi bu yılda beş iki kazanmayı beş golle dönüyor. Zaten geçen haftaki yorumda da söylemiştim. Fenerbahçe inşallah kazası belası, çünkü burada kurşunlanma, şunlanma olayları hep burada oluyor ya. E, zaten bir e, Rizespor, Rizespor'dan dönerken bir de Trabzon maçı. Trabzon maçında eğer kavga olay çıkarmasalar sorun çözülecek. Ama ne yazık ki yıllardan beri süren bir e, öç alma duygusu mu diyelim, nasıl bir şeyse onu da anlamıyorum. Yani bu işten kurtulup futbol oynamak lazım. E, futbol oynarsanız zaten ya kazanırsınız ya kaybedersiniz. Çaykur Rizespor'u ilk yarı devre olarak tebrik etmek lazım. Ama ikinci devrede Fenerbahçe hem beraberliği yakaladı. Tabii Çaykur Rizespor'un da e, on kişi kalmasıyla daha da e, şey yaptı. Bir de değişiklikleri zamanında yapmaya çalıştı. Bence biraz da gecikti ama onu da söyleyelim. E, belki de orada Rizespor bir daha gol atsaydı belki de Fenerbahçe uşu koparamayabilirdi. Ama sonuna kadar işte sonuna kadar futbolu oynamak lazım. Oynadığınız zaman da sonuçta fark da geliyor. Ee, işte doksan dakika, yani daha doğrusu hakem düdüğü çalana kadar futbol oynamak zorunda. Futbol oynamadığınız zaman başarılı olamazsınız yani. Konyaspor kendi sahasında, evet, teknik direktör değişikliği burada da vardı. Hatta doğrusu Antalyaspor'da da var. Ama o da bir türlü düzen tutmadı. Ama Antalyaspor gol ve gol pozisyonlarını kaçıran, hatta e, galip de gelebilirdi ama becerik denen bir şey olmayınca bu işlerde olmuyor. Direklerden dönen topların haddi hesabı yoktu. Ama kazanan da yoktu. Gol de yoktu. Onu da söyleyelim. Çağdaş Atan'la beraber bakalım. İrfan Hoca gitti. Çağdaş Hoca geldi. Bakalım neler olacak. Ee, ama şimdi ikisi de, yani daha doğrusu Konya'nın bir özelliği var. Bunu da söylemekten edemeyiz. Yani e, iyi bir takım olma hüviyetine, kazanma özelliğine sahip. Sadece bir takım hariç, onu söyleyeyim. Onun karşısında niyeyse hemen e, nasıl oluyorsa bütün takımları yeniyor, onu yenemiyor. O da ayrı bir konuda söylemekte yarar var. Evet, e, Başakşehir kendi sahasında Trabzon'la karşılaştı. Gene bu, bu maçta da olduğu gibi Maça on dokuzuncu dakikada on kişi kalan Başakşehir gerçekten iyi bir futbol oynadı. Trabzonspor kazanmasına rağmen, yani eğer iki dakika daha uzatmasalar da kazanma ihtimali yoktu. Onu da söyleyelim. Ee, hani diyorlar ya şurada puanımız yerde puan puan. Yani burada da Başakşehir'in <laughs> yani bir şeyleri de dost doğru söylemek gerekiyorsa Başakşehir on kişi kalmasa belki Trabzonspor bu puanı alamayabilirdi. Onu da söyleyeyim. Ama güzel bir maç oldu. yedi tane gol atıldı. Hani ben bu Beşiktaş niye Muçi'yi gönderdi onu hep merak ederim. Hep söylerim. Arkadaşlarla da konuşuyoruz bazen böyle de. Ya diyor yaramaz. Ya Muçi o ceza sahasının dışından muhteşem goller atıyor. Bir ara Szymański de atıyordu ama ne yazık ki şu anda bu işi en iyi başaranlardan birisi Muçi. Bu işi de yaptı ve sonuçta galibiyeti sağlayan e, isimlerden biri oldu. Gerçekten tebrik etmek lazım. Trabzonspor'u da tebrik ediyoruz. Başakşehir'i de on kişi kalmasına rağmen muhteşem mücadelesinden dolayı da tebrik ederiz. Bol gol olmasından dolayı ayrıca tebrik ederiz. Evet, e, birinci yani Süper Lig'de durum böyle. E, ayrıca gol krallığında da Onuachu'yla e, Şahmuradov yarış, yarışıyorlar dokuzar golle. E, Icardi sakatlandı. Onun şey, pardon, Osimhen sakatlandı. Onun şeyi yok. Diğer golcüler de peşlerinden geliyorlar ama şu anda gündemdeki isimlerden birisi geçen sene de <clears throat> Başakşehir'in golcüsü çok iyi goller atıyordu. Demek ki iyi futbolcular seçtiğiniz zaman başarının gel- gelme ihtimali de var ama Başakşehir'de son zamanlarda bocalıyor. Şampiyon olan bir takımında daha üst seviyede futbol oyunu olması lazım ama o da yok. Evet, e, birincilikte de lider sürekli değişiyor. Onu da söyleyelim. Orada da kıran kırana mücadele devam ediyor. Şu anda Atko Grup Pendik Spor şu anda liderliği yakaladı. Esenler kaybetti. Bodrum'la öyle peşlerinden geliyor. Ahmet, Çorum, Erzurum, Bandırma şeklinde sıralanıyorlar Alagöz olarak. Yani orada da kıran kırana bir mücadele var. Puan farkı çok fazla olmadığı için her an lider de değişebiliyor yani. Onun için kıran kırana bir mücadele devam ediyor. Evet, e, ikinci ligde de burada herhalde şeyler değişecekti bu bahis yüzünden de. En son durum ne oldu bilmiyorum ama şu anda Mardin Spor liderliğini koruyor kırmızı grupta. Beyaz grupta da e, en son Kızılkaya Tarım Şanlıurfa Spor mu diyor? Yanlışlık yok değil mi? Bir bakalım da. Evet, Sincan Belediyesi şu anda liderliği kazanmış durumda. Onu söyleyelim. Diğer tarafta da kırmızı grupta on üçüncü haftaya baktığımız zaman evet Mardin Spor liderliğini sürdürüyor. Üçüncü gruplarda herhalde maçlar durduruldu. Onlarda şeyler devam ediyor. Belki bakalım federasyon nasıl bir karar alacak. Orada belli değil. Yani orada şike skandalı yüzünden zaten çalkalanan bir durum var. Onlar bakalım neler olacak. Daha doğrusu e, adalet yerini bulur mu bulmaz mı onu bilmiyorum. Ama yani e, sonuçta bir yere bir şey yıkıp kalmasın. Yani gerçekten düzgünce yapılsın. Madem çıkartıldı sonuna kadar gidilsin. Bu işte çözülsün. En azından bu yaptırım uygulanmış olur. Bir daha böyle bir şeyi e, bulaştığı zaman ağır ceza uygulanırsa herhalde bu işlerlerde futbolcularda, işte yöneticilerde, bilmem nerede girmemesi gerekiyor. Ama ne yazık ki paranın girdiği her yerde işler bozuluyor. Onu söylemekte yarar var. Evet, Galatasaray e, Kadınlar Süper Lig'de de Galatasaray ile Fenerbahçe'nin amansız birbiriyle çekişmesi devam ediyor. E, geçen senenin şampiyonu Fomget'te onların arkalarında, Trabzonspor aynı şekilde, Ahmet, e, Hakkari Gücü, Beşiktaş olarak, Yüksekova olarak Fatih Vatanspor. Ama şunu dikkatimi çeken bir konu var. A L G Spor yılların şampiyonu ne yazık ki. O da kötü durumda. E, daha doğrusu para olmayınca işler çözülmüyor. Demek ki sponsor ayarlandı. Bakalım belki düzelir mi? Ama çok felaket durumda yani, onu söyleyelim. Şampiyonluktan nerelere düştüler. İşte Türkiye gerçeği, yani bir istikrarın olmaması, işte sponsorların olma, olamaması, bir yere kadar destekleri orada bıraktıkları zaman otomatikman takımda e, averaj takımı haline dönüşüyor. Üzücü durumlar yani, şampiyon takımların bu hallere düşmemesi gerekir. Yani bir standart olması lazım ama ne yazık ki de yok, onu da söyleyelim. Evet, haftaya e, yılın daha doğrusu dünya derbilerinden Fenerbahçe Galatasaray derbisi var. Zaten diğerlerini ben e, kısaca değerlendirmiştim de Kocaeli Gençler Birliği ile oynayacak Çaykur Rize Kayseri ile, Gaziantep İKA Eyüpspor'la, Kasımpaşa Başakşehir'le İstanbul derbileri, Trabzon Konya ile karşılaşacak. Bakalım yeni hocada değişiklik olacak mı? Trabzonspor deplasmanla kazandı. Kendi sahasında dedim ya, level'ını arttırması lazım dedim. Demek ki level arttırınca da oluyor. Ee, bakalım burada da favori. Antalya Göztepe ile karşılaşacak. Göztepe zor takım. Antalya'da herhalde galibiyet için elinden geleni yapacaktır diye düşünüyorum. Karagümrük'le Beşiktaş, yani İstanbul karşılaşmaları. Samsun'la Alanyaspor oynayacak. Alanyaspor kaybetti. Bakalım Samsunspor karşısında nasıl bir şey gösterecek. İyi oynayan takımlardan Samsun ama kolay kolay affetmez, onu söyleyelim. Evet, Fenerbahçe Galatasaray ee, bence bütün gündemi değiştiren olaylardan birisi. Kazanan son gün zamanlarda Fenerbahçe kaybediyordu. Bakalım burada devrimi yapabilecek mi? on sekiz yıl hiç yenilmemişti. Bakalım şimdi yeniden bu şeyi yakalayabilecek mi? Bu arada şeyin başında söylemek istiyordum. yirmi dört Kasım Öğretmenler Günü de kutlu olsun. Biraz geç kalıyor tabii videolar. Maçlar e, geç oynandığı için, daha doğrusu pazartesiye sarktığı için biz de videoları geç çekmek zorunda kalıyoruz. Herkese sağlıklı ve mutlu günler diliyoruz. Hoşça kalın.